Evet arkadaşlar, bugün gelen hastamız akupunktur ile obezite tedavisinde tam on bir kilo verdi. Bu e, büyük bir başarı. Biz bunu hem akupunktur ilave ozon yaparak e, başardık. Kendisi de e, dirayetli bir hastamız. Sevgili Fadik Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl yaptınız bu kadar maşallah güzel güzel kiloları verdiniz?
Sizin sayenizde oldu hocam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Şimdi ne yapıyoruz? Bu son seansımız dokuz on. Şimdi ilk noktamız kulak önünde. E, iştah noktamız. Hastamız bunu her gün yemekten on beş dakika önce arkadan öne doğru masaj yapıyor. Birinci noktamız kulak önünde iştah noktamız. İkinci noktamız tabi yemek yemediği için morali bozuluyor. Depresyon noktası, o da kulak kepçesinde. Üçüncü noktamız şemmen dediğimiz üst tarafta. Bu da hareket noktası. Hareket etmesini istiyoruz. Kulağın arka tarafında mide noktası var. Ve son noktamızda abur cubur, abur cubur noktası. Hastamızdan istediğimiz iştah, depresyon, hareket, mide noktası ve abur cubur noktası. Bunları her yemekten on beş dakika önce, ayrıca canı yemek istediğinde mutlaka masaj yapması. Tabii ki bizim size yeni bir sürprizimiz var. Yeni bir diyetisyen arkadaşımız göreve başladı. Sizlerle ayrıca diyetisyen arkadaşımız da destek vererek sizlerin daha rahat kilo vermesini sağlayacak. Obezite konusunda sorunu olan tüm hastalarımızı Osman Bey'deki muayenehaneme bekliyorum. İyi günler.